Yiğit Efe. Olmadı. Başaramadım.
Keşke seni seçmeseydik.
Ama sana demiştim. Beni seçme demiştim.
Nereden bilelim? Başarırsın sandık.
Çok üzgünüm.
Onlar da üzgün.
Kim? Anne. Baba. Yarışı kaybettim ben.
Gördük, gördük.
Çıkışta göremedim sizi.
Utandık. Daha fazla bekleyemedik.
Ama beni hala seviyorsunuz değil mi?
Sana ne emekler verdik Zeynep.
Sen bir sevinci bile çok gördün bizi.
Bir yarışmayı bile kazanamadın.
Nasıl yani? Sevmiyor musunuz beni?
Başka bir çocuğumuz olursa tüm umutlarımızı ona bağlıyoruz artık.
Evet, belki diğer çocuğumuz yarışmaları kazanır.
Hayır, hayır. Çok çalışırım, kazanırım. Ya lütfen sevin beni.
Yiğit Efe, bu yarışmayı sen kazanmıştın değil mi? Seni Zeynep'ten daha çok seviyoruz.
Hayır, hayır. Çok çalışırım anneciğim, babacığım. Lütfen sevin beni, hayır. Hayır. Hayır.
Yavrum,
Anne.
Kızım ne oldu? Hasta mısın?
ateşin de yok. Kötü rüya mı gördün sen? Ah keşke senin yerine ben görseydim.
Anne.
Efendim bir tanem.
Beni seviyor musun?
Benim seni sevmekten başka işim yok ki. Gel canım.
Ama ben de seviyorum kızım.
Anne. Baba.
Uyandın mı prensesim?
Sabah olmuş.
Evet canım, günaydın.
Bütün gece burada mıydınız?
Tekrar kötü rüya görürsen yanında olmak istedik.
Ben çok şanslı bir çocuğum.
Ay, gel. Oh.